Arkadaşlar ben Tarık Bakalım'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hemen kısa bir duyuru yapacağım ve evet, bu, e, bugün, video atamayacağım yarın atacağım bu arada. Hemen bunu söyleyeyim. E, sizden e, şunu istiyorum daha iyi videolar çekmek için. Hashtag Tardu ne yapacak? Ne yapacak? Bakın tam şurada yazıyor zaten. Tam şurada yazıyor. Tardu ne yapacak? Hashtag ile aşağıdaki yorumlardan ya da başka videolarda yorum atarsanız ben sizin sorularınızı cevaplayabilirim ya da istediğiniz o görevleri yapabilirim. Aşağıya sadece bir yorum bırakacaksınız. Tamamen ücretsiz. Tamamen ücretsiz bakın. %100 emin olabilirsiniz. Sadece bir YouTube kanalıyla aşağıdaki yorumlara ee, Tardu ne yapacak hashtag ile yani tutardım. Ne yapacak? Artı olarak size ne, ne yazacağınızı yazarsanız çok sevinirim. Evet, bugünlük bizden bu kadardı. Başka bir görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, takipte kalın.